Havada yalnız çok sıcak. Evet, bugün Toolstoy'da güzel bir etkinlik varmış. Oraya gidiyoruz. Koli çekilişi vesaire olacakmış. Tahminim birazcık kalabalık olacağı yönde. Normalde çok böyle dışarıda çekmiyordum. Bugün hadi dedim gidelim, güzel bir video olsun, güzel bir eğlence olsun diye. Şimdi oraya gidiyoruz. Orada devam ederiz. Görüşürüz.
FigurAction başlar yine. Her detayı incele. Ekran coşar, aksiyon dolu anlar. Bu kanal benim cebimi parçalar. Parçalar. Bu kanal benim cebimi parçalar. Parçalar.
Kalabalıktan memnun musun?
Çok memnunum. Daha yeni başladı bakalım. Heyecan yeni başladı.
Ben bile heyecan yaptım. Ne alacaksın?
Ferrari, e, Porsche artık.
Amaç Ferrari mi? Tek amaç.
Ya S T H bakmaya geldim aslında. Ben de çok koleksiyon tamamladım.
Şimdi çekiliş varmış herhalde.
Ne çekiliş varmış?
Size çekiliş olacakmış Chase kutu için, koli için.
Oo.
Direkt öyle verecek herhalde.
Aldığında eğer sıra sana gelirse, sen alırken içinden Chase çıkarsa Chase senin. Circuit Legends'ta. Size çekiliş numarası vermediler mi?
Numara dağıttılar ya. Ben Chase için gelmedim.
Şey var.
Tamam, şimdi o numarada sen sıra sana geldi. Kutuyu alacaksın. Bir set alacaksın ya da. Kutuyu açtığı anda ilk Chase sana gelirse Chase senin.
Merdiven desteği de bile bulunuyor. Son iki dakika.
Giren herkese bir beş dakika süre veriyorlar. beş dakika içinde alabildiğinizi alıyorsunuz. İşte set alan var. Regular model alan var. Ben bu kadar cidden beklemiyordum. O kadar kalabalık ki anlatamam. Çok kalabalık. Ben içeri giremedim. Video çekmek için içeri giremedim. Öyle söyleyeyim. beş dakika on dakika kapıda bekledim. Arkadaşlar malum sabah erkenden gelmişler. Sıraya girmişler. Yani bu kadar sevilmesi hoş, güzel ve böyle etkinlikler olması da çok güzel. Birçok modelde indirim yapmışlar. Şöyle etkinliğe özel yüzde on indirim var çoğunda. Buraya da birçok modeli koymuşlar şöyle rafta. Hepsi bol bol var. Yine birilerine Chase çıktı, Chase veriyorlar. Yani bu soru işareti olanlar düşünsün, kesinlikle Chase veriyor, hiç düşünmüyorlar. Direkt veriyorlar.
S T H'ı bulduk. Bir tek Ferrari kaldı inşallah.
Kadınlar, yaşlılar, erkekler, herkes bir şey alma peşinde. Cidden çok kalabalık. Az önce bir arkadaş S T H'la buldu. Deli kalabalık var. Gençler, büyükler, yaşlılar, herkes burada. Bilmiyorum, bir sonraki etkinliği ben dört gözle bekliyorum. Şunu biraz daha içeriği çekelim şöyle. Ben de bir şeyler almayı planlıyorum ama sıra bana gelmeyecek gibi duruyor.
Üstü terledim. Sen onu çek, beni çek. <laughs> Hadi hadi seç. Seçen ben seçeyim çabuk.
Hangisini seçiyorsun abi sen?
Sen bilmiyorum, ben bir elimi attım alırım. Çabuk. Bu mu?
Çıktı. Hadi çıktı.
Hadi.
Çıkmadı.
bin üç yüz, bin dört yüz, bin beş yüz, bin altı yüz, bin yedi yüz, bir dakika.
Şunu çökecek şimdi. Bu sana vermez Chase'i, ben sana söyleyeyim bu arada.
Kaç numara?
kırk sekiz değil mi? kırk dokuz mu?
Ben kırk dokuzum. Ben kırk dokuzum.
kırk sekiz yap. Maalesef.
Hadi.
Let's go baby.
Hadi.
Let's go baby.
Çıkmadı vallahi abi. Seç. Şu en alttaki bu mu? O. Bu. Evet, elli üç abi.
Bize geldi.
Çıktı mı? Çıkmadı.
Sen elli yedisin değil mi? Evet. Kağıdın nerede?
Çıkar artık bir tane Chase. Çıkar artık.
Çıktı. İşte bu be, çıktı.
Göster göster.
Al abi onu ya. Al. Al sana güveniyorum abi.
Kaç numara?
Hadi bakalım.
altmış bir değil şu an.
Ona çıkacak şimdi, bana çıkacak. Çıkmadı.
Çıkmadı dostum. Bununla Chase çıkacak.
Çıktı.
Dur önce bana göster. Dur sakin ol. Yine verdin Chase'i.
Yine verdim. Yine verdim.
Dur bekle dostum, sesi tamamlayalım.
Elim ayağım boş.
Eli titriyor ya.
Tam kutuyla alayım bari.
Seç kolyeyi. Gel. Geç bakalım. Bak şimdi yine Chase çıkıyor. Chase'i küçük dostuma veriyoruz. Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın? Aa, çıkmadı.
Ferrari.
Ferrari abi aynen. Chase çıkıyor, hazır mısın?
İnşallah.
yetmiş altı. Bu Chase.
yetmiş altıda gelseydi keşke.
yetmiş altıyı
Buradan gidiyor, oradan gidiyor.
Maalesef abi.
Maalesef. Bak.
Göster göster göster.
Buraya bak. Evet, alkış alkış. Evet, hadi bakalım.
Bak inan çocuğun içeri girmesiyle bulması bir dakika tutmadı. Bak yakaladı. Bak direkt aldı gitti.
Hayırlı uğurlu olsun abi. Çıktı mı hakikaten? Çıktı. bin yedi yüz elli lira.
Abi buradan alsam ödeme ne olur mu?
seksen mi abi?
Aynen.
Para verip numara almış, duydun mu?
Duydum.
En alttaki mi?
Bu. Hepsi kayıtta. <laughs> Bir daha söyle.
Buradan buradan bir chase, buradan bir chase çıkarıyoruz. seksen bir. Buradan bir chase çıkarıyoruz.
seksen üç burada mı?
Hazır mısın? Hazır mısın?
Sakin ol.
Beklediğine değdi mi?
Şimdi ağlayacağım yani.
Evet, yani burada böyle.
Kalırsa hadi şu olsun.
Hangisi? Üstteki mi?
Üstteki olsun.
Bir chase daha mı geliyor?
seksen beş.
Bir chase daha mı geliyor? Hadi bakalım. Bir chase daha mı geliyor?
Bakıyoruz.
Benim seksen yedi, seksen altı yok.
Alttaki de olsun. Sayın siz, ben bir daha şey yapamadım.
Bir chase daha geliyor mu? Bir chase daha mı geliyor? Bir chase daha geliyor.
Yemin ederim zibilyonuncu chase oldu. Küçük, büyük herkes chase alıyor. Kutu ayıklamamışlar. Bunu canlı görmüş oldum. Bir tane daha S T H çıktı. İki tane S T H gördüm açıkçası. Arada çekemediğim birçok chase oldu. Zibilyon tane ya. Anlatmıyorum. Her kutuda chase çıkıyor neredeyse. Yani dört kutuda bir chase'e denk geldim. Güzel etkinlik. Ben beğendim açıkçası. Kardeşlerimizin hep eli ayağı titriyor böyle heyecan ama bence güzel bir etkinlik olmuş. Beğendim.
Bir chase daha geliyor. Hadi bakalım. Bir chase daha geliyor.
Ben şey çıkarttım. seksen sekiz oldu.
Bir chase model daha geliyor. Hazır mıyız?
Hadi.
Hazır mıyız? Çıkmadı.
Çıkmadı. Olsun. Şans.
seksen sekiz.
Geliyor. Bunu da hissettik gibi. Hazır mıyız?
İşte
Hazır mıyız? Çıktı. Çıktı. Poz ver bakalım kameralara. Yine bir setimiz daha, yine bir setimiz daha verdik arkadaşlar. Maçtaydı da o.
Karşıyız, Karşıyız.
Hazır mıyız? Hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Bir set daha.
Bir tane daha set veriyoruz. Muazzam ya.
Şimdi kaçıncı Chase oldu bu?
Ee, tahminimce bir onu geçti.
Vallahi sabahtan beri buradayım. Sabahtan beri Chase veriyoruz. Başka hiçbir şey vermedin yani.
Sabahtan beri onu geçti. Sadece Chase, sadece. Elim de uğurlu, elim de uğurlu, elim de uğurlu.
Bir de bir de açta kaybediyor musun?
Sadece Chase. Sanmıyorum.
<laughs> Akşam kaybedecek misin gibi hissettim.
Sanmıyorum. Akşam kay bugünden sonra kaybedeceğim gibi duruyor.
<laughs> Yalnız bayağı Chase cidden.
Bugünden sonra.
Hiç ayıklama olmamış.
Yok, sıfır. Bütün kolileri herkesin gözünün önünde açıyoruz.
Ben benim en çok hoşuma giden o oldu. Sıfır ayıklama, sıfır şey.
Kolileri her zaman da böyle devam edecek.
Bayağı biraz sıkıntılar oluyor ister istemez. Bence ilk günün, ilk seferin günahı olmaz diyorum.
Müşterilerden kaynaklı. Aynen. Kalabalıktan kaynaklı.
Evet, kalabalık çok, kalabalık çok.
Kalabalıktan.
Bu sefer Chase daha çıkaracak mıyız bakalım. Uğurlu eller açıyor. Chase görmekten midem bulandı artık.
Maalesef bu sefer yok.
Maalesef bu sefer yok.
Bu sefer yok.
E, sette favori araban hangisi?
Tabii ki de Porsche.
Ben de öyle düşünüyorum.
Tabii ki de Porsche.
Ferrari Chase'inden sonra kesinlikle.
Aynen öyle. Seti alanlar dışında almayanlara bir kura çekiliş daha yapıyoruz. Kalan setleri almayanlara dağıtacağız. Başlayalım abi. Çek sıra. on altı sıra var. on üç. on üç. on üç'ü arkada birden itibaren çağıracağımız için abi çek sen de.
Ben yine arka arka.
Bir tane abi. Aynen. Gelin abi. Tamam abi.
Yok dışarıda.
Var var abi var. Çek.
dokuz. dokuz mu altı mı?
on altı abi. Bekle abi, bekleyelim bir altı mı çıkacak? dokuz, onun altını çizmemiz lazım. iki. Bekle abi, ona bakarız şimdi altı mı dokuz mu?
Ha, çizgi at.
altı ya da ablam unutmuş atmayı. <laughs>
Çekeyim, ben de çekeceğim.
on altı çıktı. Başka? Çek. Çekti. Almayanlardan. Almayanlardan. Set almayanlardan. Bir chase daha geldim acaba? Maalesef. <laughs> Sen mi seçtin abi, ben mi seçeyim?
Valla ben seçeyim.
Seç abi.
Fark ediyor mu?
Etmiyor abi, al bunlardan. Kapalı abi. Tamam mıyız abi? O kadar bakmayalım, hemen aldık. Gitsin abi, öyle açacağım. Açıyorum. Bir chase daha geliyor mu bakalım?
Bakmayayım dur. Çağdaş. Çağdaş'ın şansına.
Sakın diyorum küfür etme.
Yok. <laughs> Maalesef.
Oo. Sen seç.
Ben mi seçeyim? Hemen gönderiyorum o zaman.
Şirket elemanı
Bir chase. Chase beş numaradan bir chase çıkarıyor muyuz?
İnşallah çıkar ya. Seni etkilemiyor geldi seslen. Ben ne ya? Bir tane var garanti.
Hazır mıyız? Geliyor, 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 geliyor. Gelmedi. yedi. Chase geliyor.
Evet. Gol açılıyor şu anda.
Çıkmadı maalesef. <laughs> Hangisi? Ortadaki mi?
Seni YouTuber yapıyorum. Kendi sesimi anlıyorum sana seninki gitsin.
Hadi bakalım. <laughs> Seçiyorum.
Sistemi delmeye çalışan iki kişi var ya.
Kamera. Hazır mıyız? Ve herhalde bir chase'imiz daha çıktı. <laughs> Buyurun hocam. Hadi bakalım bir kapanış chase'i çıkacak mı bakalım?
Bir kutu daha. Evet, son koliler artık.
Maalesef. Kalanı, kalan setler var, istiyorsanız alın satın alabilirsiniz. Son koli.
Evet, bir koli açılıyor burada. Bakalım Chase çıkartabilecek mi?
Son kolimizi açıyoruz ve
Çıkmadı.
Çıkmadı.
son koliyi kap.
Son koli.
Tanıdık bir sima var.
Tamam abi, olur.
Samet geldi son dakikada.
Merhabalar.
<laughs>
İşteydim, çalışıyordum. Anca gelebildim. Açılış yapacağım.
Evet, şimdi Samet koli açılışı
Ee, buyurun.
Evet, gördüğünüz gibi temiz bir koli.
yapıyor.
Haydi bakalım.
Açılmamış sıfır paket.
Chase'i hissediyorum. Gel, benim hiç şansım yoktu böyle şeylerde ama yine de deneyelim.
Son koli Samet'e kaldı, bakalım Samet'ten ne çıkacak.
Haydi bakalım, bismillah.
Kırmızı maalesef.
Çıkmadı.
Maalesef Samet.
Ulan şunu konuda hiç şansım yok ya. İki tane gördüğünüz gibi normal. Zaten daha önce bende bundan vardı. Hot Wheels bana göndermişti. Ama zaten set olarak da alacağız. Setin diğer araçlarına göstereyim. Ferrari biliyorsunuz daha önce incelemiştim. Size de göstermiştim. Bir tane Porsche dokuz yüz on bir G T üç R var.
Bunların hepsinden var abi. Bundan bir set kaldı.
Benim favorim. Bu tekalini çok sevmiyorum ama. Yalan söylemeyeyim.
Circuit Legends'tan bir set kaldı.
Bir tane Porsche dokuz yüz on yedi K H var. Bir tane de Pandem Subaru B R Z var. Bir tane de Ford Mustang G T G vardı galiba. Bir tane Ford Mustang R T R Spec beş F D. Gördüğünüz gibi beş aracı da böyle. Set olarak alacağız. Efendim abi? Çekilebiliriz. Şu Ferrari'yi bıraktım. Şunu şöyle set olarak alacağım. Güzel set. Başarılı set.
Gün sonunda ben de kendime ekstra bu McLaren'ı aldım. Gayet güzel model. Birçok model de burada mevcut zaten. Anlatmaya gerek yok. Toolstoy'u biliyorsunuz. Berk Bey, yoruldunuz mu?
Ya yoruldum, etkinlik güzel geçti. Sadece gerçekten çok kalabalıktı. Ama gelen misafirlerimiz için ben teşekkür ediyorum. Yani en çok hoşuma giden de bir tane S T H'la minik dostumuza çıktı.
Herkese Chase verdiniz.
Abone olun, bizi takip etmeyi unutmayın.